Selam alırım. Evet, bugün sizler birlikte ne mi yapıyoruz? Bugün sizler birlikte sosyal deney çekiyoruz. Bunun nedeni de hemen size söyleyeyim. Yani insan, bizim ülkemizde ne kadar insan, ne kadar iyi insan var, ne kadar kötü insan var, bunu test ediyoruz. Tatlım, sen bunu takmak ister misin? Tamam. Dur bir dakika, kafam bir şey konuyor mu? <laughs> Çok tatlı duruyor ama kafasına bir şey konacak. Biz şimdi alt kata, alt kata ineceğiz ve ondan sonra gideceğiz inanırım. Bu arada Doğan Sabah şuradan bir şey demek istiyorum diyorsam. Aa, ben bir kere tek yaşamayı denemek istedim. Onun için yani biraz tek yaşayacağım. Ondan sonra sıkılırsam seni de alacağım yani. Yine o çocuk büyük hocam falan. Onları da alacağım. Şimdi gidelim, let's go. Evet canım, biz şimdi geldik. Karamel de geldi. Şimdi şey yapacağım. Şöyle şuraya koyacağım telefonu, belki biraz durayım. Allah, kameraya durdum. Şunu şuraya koyayım. Aa tatlım, kafana geldi. Tamam. E, sen de gel benimle tatlım, tamam mı? Aha, tamam şimdi. Hay ya. Şunu şöyle koyayım. Evet, şimdi şunu. Tamam. Çok güzeldi. Şunu şöyle bırakayım ama gel tatlım. Evet tamam, şimdi izliyoruz. Ay ah, tam oturayım. Oh. Son model iPhone telefon mu? Oo, hemen anladım ben bunu. Bakayım kimse var mı? Kimse de yok. Artık bu benim. <laughs> Bırakmasalar. Ah, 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 ne saf insanlar var. Neyse şöyle koyayım şuraya da görmesinler, kimse görmesin. Evet hanım, şimdi geldi, biri oturdu ve telefonu gördü ve arkasına sakladı. Şimdi gidip göstereceğim. Ee, bak bu ne olan efendi? Ee, elinizdeki kamera ne? Selamlar. Evet, video çekiyordum. Ve bir hırsız olduğunu şu an fark ettim. Bu ne hırsız hanımefendi? Hanımefendi, telefonu bırakır mısınız? Bu nerede senin telefonun oluyor canım? E, benim işte. Ver. Verin. Şifresini aç. Tamam açayım. Hanımefendi şifremi unuttum ya. Uf, sizin yüzünüzden şifremi unuttum. Uf. Allah Allah, benim ne suçum var? Ver telefonu. Ha, bak e, burada da var ki yanında benim resmim var. Bu benim telefonum. Sosyal deney çekiyordum, tamam mı? Of, senin gibi çok şeyler. Of of of. Ay.
Evet, İnoların adamı baka soktuğumuza göre e, şimdi yine koyalım aynı şekilde şöyle. Gel tatlım. Ay çok güzel. Çok tatlı. Neyse almam ben. Hırsız değilim ben. Hırsız değilim. Bu benim çöpüm ve şimdi gidip bunu çöpe atmayacağım. E, atayım mı? Atayım atayım atayım. Hadi hadi. Hanımefendi çöpünüzü atar mısınız? Hanımefendi dur ya. Yine bana çok kaldı ya çöp atmak. Ay. Evet şu an bekliyoruz. Oy şöyle geçeyim. Ee, bu telefon kimin? Şöyle bakayım. Duvar kağıdında böyle bir kız resmi var. Bu birinin, bu bir kızın herhalde. Ee, şifresi de var. Açamıyorum ya. Şifresini açamıyorum. Aa, dur şöyle bir taktik vardı. Heh, tamam. Gireyim. He, tamam. Ee, tamam şimdi numarasına hemen bakmam lazım ve aramam lazım. Ee, tamam şöyle şöyle. Ama nereden arayacağım? Of büyük sıkıntı. Neyse A V M'ye bir gezim gitmiş olması herhalde. Şöyle gezeyim. Hanımefendi. Efendim? Bu sizin telefonunuz muydu? Çünkü e, ben bunu aramam lazım. Evet benim. Hanımefendi ben size güvenemem şimdi. Duvar kağıdına bakarsan güvenebilirsin tatlım. Tamam. Şifresini açabilir misiniz? Tabii de. Tabii ki de. Bakın. Ee, tamam hanımefendi. Alın telefonunuzu. Sağ ol. Videoyu selam vermek ister misin? Ha? E, sosyal deney çekiyorduk ne kadar iyi insan var diye. Sen de onlardan bir çıktı tatlım. Aa çok sağ ol. Bir şey değil. Selamlar. E, isminiz neydi? İno. Tamam. Se- İnolar. Selamlar İnolar. <laughs> Evet. Aa sen benim partime de geldin. <gasps> Doğru. <laughs> Tamam ben gideyim mi? Ay canım benim ya. Çok tatlıydı. Şimdi bir daha. Du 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 du. Du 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 du. Şimdi şuna bakacağım. Gel tatlım. Hav hav. Hav hav. Canım sıkıldı. Tamam gel ben seni oyun parkına getireyim tatlım. Evet canım şimdi yine izliyoruz. Hav hav. Tamam bekle sonra getiriyorum. Hav hav. Bekle. Oy sonunda ya hanımefendi. Efendim. Ben şuradan şunu alıyorum. Bir tane de şuradan şu içecek ve donat alacağım. Tamam. Oo, tabii. Bu kimin telefonu ya? Neyse sonra ararım, şu an yemeğimi yemem lazım.
Neyse tamam. Şunu da içeyim, sonra aramaya başlarım zaten. İnanın şu an bitirmesini bekliyorum yemeğini. Ay ben şunu alıyorum. Tabii hanımefendi. O, e, bu telefon sizin miydi? Yok. Ne oldu ki? He, bu, bu telefon benim de. He, burada kalmış. Bu telefon benim. E, ben nasıl güvenebilirim size yani? O telefon sizin olduğuna ben nasıl bilebilirim? Duvar kağıdına en sevdiğim YouTuber'ın şeyini koydum da. E, şifresini bakın. Şifresini açabilir misiniz? E, açarım tabii. Ben şöyle. Evet bakın açtım. E, tamam. Telefon sizinmiş. Tamam, sahibine teslim ettim. Lan telefonumu çalmaya çalışıyor bu. Bu. Ne oluyor? Ne oldu? Ver lan telefonumu. Ya nasıl senin telefon oluyor ya? Benim telefonum, ver şunu. Duvar kağıdında benim resmim var. Kilidini ben açabilirim. Hatta öyle bakma ama. Aa, özür dilerim, özür dilerim. Sen bir suç yok. Sende bir suç var. Hatta YouTube kanalımda açayım. Heh. Alın YouTube kanalımda burada. Bu telefon benim. Çalmaya çalışmayın şunu artık. Ha. Abla özür dilerim. Bir şey olmaz, senin bir suçun yok. Burada senin bir suçun vardı ve yakalandın. Neyse. Bir şey demek ister misiniz? Bir de videoyu mu aldın? Namussuz. Ay diyene bak, tövbe yarabbim. Of. Of. Sen ne yaptın? Tatlım sor şunu. Hav hav. At ne oluyor? Seni geberteyim mi istiyorsun ha? Seni geberteyim mi istiyorsun illa? Ha, geberten, gebertemezsin sen beni. Gelsin sen şurada bir gelsene. Git lan şurada ya. Neyse tamam. Sağ ol. Abla o nasıl bir şeydi? Boş ver. Ben böyleyimdir. Tatlım telefonu kafamda tutsam nasıl olur? Ha ha. Aferin sana. Çok tatlı oldu. Geç lan şöyle. Evet inanırım. Dur satmış karşımı kafandan. Ay şunu koyayım falan. Evet inanırım bu videomdan bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bugün başka bir video daha gelebilir. Görüşürüz. <laughs> Görüşürüz inanırım. Bye. Bye bye.